Başarmak sizi tatmin eder. Nasıl başardığınızsa sizden ilham alacakları, hangi şartta, ne koşulda olduğu yalnızca sizin hikayenizde gizli. Tıpkı az sonra izleyecekleriniz gibi.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Erzurum doğumluyum ben. Annemin vefatında doğumdan sonra hemen bebekken beni çocuk yuvasına, Erzurum Merkez Çocuk Yuvası'na veriyorlar. Bakamadıkları için. Yani, yani yuva bizim evimizdi. Bebeklikten itibaren. Devlet bizim yuvamızdı. Yani bize kucak açmıştı devletimiz. Çok güzeldi. Yani yuvayı çok özlüyorum. İşte kiracım varmış. Bizim babamgilin evinin kiracısı, onun da çocukları yuvada. Onlar bana ailemi anlattılar. Yoksa ben ailemi bilmiyordum. on yaşında öğrendim. Ama bir yuvamız, bir evimiz olsun çok isterdik. Bir anne demeyi ben çok isterdim. Hayatımda hiç anne demedim. Hiç demedim, diyemedim. Çok isterdim. Onu çok isterdim. Baba hiç diyemedik. Babamı bir iki kere gördüm. Sonra vefat etmişti zaten. Bazen diyorlar ki ya bunlara yetim demeyin, öksüz demeyin. O zaman peygamberimize de yetim demeyin. Ona yetim derken herkesin göğsü kabarıyor. Bana niye yetim derken göğsün kabarmıyor? Ben gurur duyuyorum yetim olmaktan. Liderlerin çoğu hep yetim. Atatürk de baksanız on iki yaşında yetim büyümüş. Ki Cumhurbaşkanımız da yetim. Tabii en çok üzüldüğümüz noktada yuvada şeydi, e, dini bayramlarda, özellikle Kurban ve Ramazan bayramlarında beş altı kişi kalırdık. Beş katlı binada hiç kimse yoktu. Nöbetçi yetkili haricinde. O zaman çok üzülürdük. İşte kapı eşiğinde beklerdik. Bizim ailesi olan, işte amcası, teyzesi olanları bayramda onlar alıp giderdi. Biz böyle yolda beklerdik. Çok beklerdik. Kimse gelmedi. Bizi de gelip götürmeye gelenler olur mu diye çok beklerdik. Kimse gelmedi bayramlarda.
Yurttaki yöneticilerimizin yardımlarıyla hayat kurduk. yirmi sene kaldık. on sekiz yaşından sonra da kalacak yerimiz yoktu. yirmi sene devletimiz baktı, kamuda işe yerleştirdi. Şimdi bürokrat olduk. Sevgi görmeden aile kurup çocuğuna sevgi veren dünyada tek insan sizsiniz diyorum. Sevgi görmeden sevgi vermek müthiş bir şey, mucize bu. Biz devletin yetiştirdiği insanlarız.